Merhaba, ben Burhan. MOTOLUX Satış Sonrası Hizmetler Müdürüyüm. Bugün sizlere motorlarımızın satış sonrası hizmetleri hakkında bilgiler vereceğim. İlk bakım, motorlarınızdaki arızalar, problemler, satış sonrası kısmında neler yapabilirsiniz? Bunlar hakkında kısa bilgilendirmeler yapacağım. İlk olarak motoru satın alırken dikkat edilmesi gereken en önemli faktörler şunlar. İlk önce tabii ki sizin ehliyet sınıfınıza göre bir motor tercih etmeniz gerekiyor. Bunlar B ehliyet sınıfı, A2 ehliyet sınıfı gibi ehliyet sınıfına göre motosiklet tercih etmeniz gerekiyor. Motorun ihtiyaçlarınıza uygun olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Bu tamamen sizin tercihlerinize bağlıdır. Bu tercihler ticari olarak kullanılması gereken motorlar vardır. Sizin şahsi kullanım alanlarınızda yolculuk yapabileceğiniz motorlar vardır. Bunları siz bayiler, yetkili servislerle görüşüp istişare edip bu konuda bilgi alıp siz tercihlerinizi o konuda da seçebilirsiniz. MOTOLUX motorlarını nerelerden satın alabilirsiniz? MOTOLUX motorlarımız fabrika satış mağazalarımız, bayilerimiz ve Türkiye'nin her yerinden satın alabilirsiniz. Fakat fabrikamızda perakende satış yoktur. Motorunuzu aldıktan sonra yapmanız gereken ilk şey nedir? Burada aslında motoru bayiden alırken yapılması gereken şeyler hakkında bahsedebiliriz. Motorunuzu alırken aksamları düzgün mü, çizik mi? Bunlara dikkat etmeniz gerekir. İlk çalıştırma kısımlarında elektrik aksamı, mekanik aksamları kısımlarında bunları kontrol ettirmeniz gerekir. Bayinizden de bu konuda teyit alıp bunların tam çalışır şekilde teslim aldığınıza dair de bir belge almanız gerekmektedir. Motorunuzu ilk defa kullanmadan önce hangi kontrolleri yapmalısınız? Motorunuzu ilk defa kullanmadan önce yağ kısmına bakmanız gerekir. Elektrik aksamı tam çalışıyor mu? Farları tam çalışıyor mu? Bunlara bakmanız gerekir. Bu konuda da şöyle diyebiliriz. Zaten motoru kullanmadan önce kesinlikle eğitim almanızı biz tavsiye ediyoruz. İleri sürüş eğitimleri, güvenlik eğitimleri, motoru kullanım eğitimleri açısından bir eğitim almanızı biz sizlere tavsiye ediyoruz. Motorun bakım periyotları nelerdir? Ve nelere dikkat edilmelidir? Motorun bakım periyotları şu şekildedir. Elektrikli ve benzinli motorlarda iki farklı bakım periyotları gerçekleşmektedir. Bunlarda da elektrikli Motosikletlerde 2 ayda bir bakım yapmanız gerekmektedir. Benzinli motosikletlerimizde ilk rodaj bakımı 500 bakımdan bahsediyoruz. İlk 500 kilometrede rodaj bakımı yapılması gerekmektedir. Ondan sonrakinde de 2000 kilometrede bir bakımlarınızı yapmanız gerekmektedir. Bunda da yağa dikkat etmeniz gerekir. Hava filtrelerinin, yağ filtrelerinin değişmesine, balataların değişimine ve sarf malzemelerin kullanımına bakılması önemlidir. Düzenli bakımın önemi nedir? Düzenli bakımın önemi şu şekilde. Bakımlarınızı yaptığınız zaman motorunuzu daha iyi tanırsınız ve sürüşte size daha sağlıklı, daha güvenli bir sürüş sağlar, daha konforlu bir sürüş sağlar. Aynı zamanda motorun herhangi bir arızalı aksamı varsa bunları daha hızlı görebilirsiniz. MOTOLUX motorlarının garanti süresi ne kadardır? MOTOLUX motorlarımızın garanti süresi elektrikli ve benzinli olarak şu şekilde 2 yıl garanti süremiz vardır. Aynı zamanda benzinli motosikletlerimizde de 30.000 kilometreye kadar biz garanti süresi sizlere tanımlıyoruz. Garanti kapsamında hangi hizmetler sunulur? Garanti kapsamında motosikletinizde fabrikasyon kaynaklı hatalar ve arızalar olduğunda yetkili servislerimizin tespiti dahilinde biz garanti kapsamında sizlere hizmet sunmaktan mutluluk duyarız. Satış sonrası hizmetler için MOTOLUX ile nasıl iletişime geçebilirim? Bizim çağrı merkezi hattımız olan 0850 450 88 82 numaralı hattımızdan çağrı merkezimize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda internet sitemizden taleplerinizi iletebilirsiniz. Aynı zamanda web@motolux.com mail adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan da mesaj yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. MOTOLUX motorlarının yedek parça temini nasıl yapılır? MOTOLUX motorlarının yedek parça satışı yetkili servisler aracılığıyla olmaktadır. Fabrikamızdan yedek parça satışı yapılmamaktadır. Satış sonrası hizmetler kısmında sıkça sorulan sorularda şimdilik soruları bu şekilde cevapladık. Bir sonraki videoda da daha geniş kapsamlı, daha farklı sorularla sizlere yanıtlayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın.